Herkese selamlar. 2 Mart 2023 Perşembe A101 kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Haydi arkadaşlar, buyurun başlayalım. 3 farklı fonksiyonda manuel kollu rende 150 TL. Keramikadan varil kupa 27 lira 50 kuruş. Mutfağınız için lazım olan mini mutfak gereçleri adet fiyatı 13 TL. Karma büyük metal ürünler çeşitli renk ve ebatlarda 35 TL. Çeşitli desenlerde termoslar 410 cc'lik 50 TL. 1 litrelik termoslar çeşitli renk ve desende 80 TL. Kalorifer suluğu nem dengesini sağlar, odanın kurumasını önler 8 lira 50 kuruş. İkili vakumlu yemek kabı farklı renk seçenekleriyle 80 TL. 2.2 litrelik Trend saklama kabı 11 TL. 6 ve 7 litrelik yuvarlak kase 25 TL. 6 litrelik Trend saklama kabı 25 TL. Farklı renklerde kesim panosu 13 TL. Kase ve mikser kabı 3 litrelik 13 TL. Mikrodalga için dikdörtgen üçlü tencere seti 40 TL. Çeşit çeşit plastik ürünler 25 TL. 6 litrelik çöp kovası 32 lira 50 kuruş. Farklı renklerde sıcak su torbası 2 litrelik 40 TL. Banyo için kilitli vantuzlu ürünler 45 TL. Kapı ve pencere için kauçuk izolasyon bandı 25 TL. Paşabahçe'den beşli saklama kabı 120 TL.
1 litrelik kulplu ve desenli yağlıklar 27 lira 50 kuruş. French Press çay ve kahve presi paslanmaz süzgeçli 50 TL. Lavdan altılı çay bardağı 6 adet çay tabağı ile birlikte 120 TL. 1950 cc'lik plastik kapaklı kare borcam 70 TL. 3200 cc'lik plastik kapaklı kare borcam 100 TL. Dikdörtgen borcam tepsi 3850 cc'lik 110 TL. Herkese iyi alışverişler dilerim.